Valhalla, İskandinav mitolojisinde Valhöll, savaşta ölenlerin salonu. Odin tarafından yönetilen Asgard'da bulunan görkemli büyük odadır. 540 kapısı bulunur ve Ragnarok zamanında her kapısından 800 Einherjar dışarıya 9 diyara çıkacaktır. Savaşırken ölenlerin yarısı buraya, kalan yarısı da Freyja'nın hüküm sürdüğü Folkvangr'a gider. Valkiryeler savaş alanlarında ölmüş kahramanları buraya getirir. Ölmüş kahramanlar tek parça ise Ragnarok'a kadar burada eğitilir. Vikingler için cenneti ifade eder. Viking kralı Ragnar Lodbrok'un ölmeden hemen önce belirttiği ve kendisinin oraya gideceğini iddia ettiği yerdir. Odin'in Valkürleri tarafından Ragnarök'te kaos güçlerine karşı savaşacak ordunun askerleri olmak üzere seçilen ölü kahramanların ahiretidir. Odin'in salonu kavramı savaşçının ahiretini bir savaş alanı olarak öngörmesinden ortaya çıkmıştır. U savaşçı cennetinin kelimesi Valhol'dir. Kelimenin tam anlamıyla öldürülenlerin salonu. Almanca'da ise Valhalla'dır. Kadın veya erkek fark etmeksizin savaşta ölen herkes Valhalla'ya girmeye hak kazanır. Savaş meydanında ölenlere Einherjar denir ve Valkürler, savaşçı bakireler tarafından at sırtında büyük salona taşınırlar.